Elektrik maliyeti hakikaten çok önemliydi. Yani aslında dünden bugüne çok pahalı olmadı. Çok pahalıydı. Artık son bu zam bitirdi. Yani tam anlamıyla bitirdi. Mesela bak ben geçen 2 senedir dondurma satmıyordum. 2 senedir. Çünkü bir sezonda sattığın ettiğin kâra bakıyorsun. Sonra sana getirdiği elektrik külfetine baktığın zaman neredeyse kurtarmıyordu. Ama bu saatten sonra zaten birçok insan satmaz dondurmayı. Yıllardır dediğim gibi gelen 250, 300, en fazla 450 lira elektrik faturaları 1000 liraları geçti. Ve bakın burası 20 metrekare bir dükkan.
Tamam. Bana
İki tane alkollü içecek dolabı var. Bir tane su ve diğer meşrubat dolabı var. Onun dışında hiçbir şey yok. Klima da yok. Ya şimdi ya ne satacaksın da bu maliyeti sen karşılayacaksın? Biz tekel bayiyim ben, yani ben de alkol içecekler dolapları var. Şimdi bunlar ne kadar tasarruf olursa olsun çok ciddi maliyet. Şimdi elektrik bir yandan arttı, bir yandan da alkol fiyatı yükseldiğinden dolayı alkol satışı düştü. Yani iki taraflı. Yani iki taraflı birden ayağını kırıldı.
Yani yılbaşından önce gelen faturalar normalde 6.000 7.000 lira civarıyken yılbaşından sonraki ilk fatura 9.000 lira geldi. 5 günlük bir zam yansımıştı. Ama işte geçtiğimiz günlerde gelen fatura neredeyse işte 2 ay öncenin iki katı gibi 14.000 küsür elektrik faturası geldi. Yani %100'den fazla bir artış vardı. Zaten yılbaşından önce hani alkol yine pahalıydı ama yılbaşından sonraki zamlarla beraber, yani %45'lik zamlarla beraber maliyet çok ciddi yükseldi. Tabii siz bunu şimdi alıp da tam anlamıyla hiçbir şekilde yani müşteriye, insanlara bunu tam anlamıyla hani yansıtamıyorsunuz. Çünkü bugün 40 liraya gelip kimse bira içecek halde değil. Yılbaşından sonra alkolün artmasıyla beraber bizim aldığımız kâr marjı zaten düştü. Hani yeterince zam yapamadığımız için. Bunun üstüne ekstra faturaların her biri ikişer kat geldi. Yani bunu açıklamaya bir hani gerek olduğunu düşünmüyorum. Herkes görüyor zaten. Fiyatlar çok yüksek, alınan kâr marjı çok düşük. Gelen faturalar, giderler, her şey iki kat.
Yani bize 500, 600, 700 geliyordu. Daha sonraki fatura, ilk fatura 1500'e yakın geldi. İki katı gibi. Şimdiki faturada 3 katı civarında, yani aşağı değil az bir şey de olsa 3 katından bile fazla diyebiliriz yani buna. Bunların ödenmesi gerçekten zor. Neredeyse kiraya yakın bir fatura geldi gibi bir şey. Şimdi biz bunları Ödeme konusunda gerçekten sıkıntı yaşanacak. Sadece bize ait değil bu. Bütün esnaflar aynı durumda. Yani bu elektrik faciası gibi bir şey oldu yani. Yani böyle ufak bir kırpıntı falan bunlar insanları rahatlatmaz. Çünkü bir anda 3 katına çıktı. Yani bunun bir şeyi olmaz, sebebi olması lazım. Sebep ne yani bu kadar artıyor?
Geçen ay 2400 geldi, bu ay 3700 geldi. Katlandı. Şu an müşteri potansiyeli birazcık daha azaldı yani. İster istemez adisyonlara da yansıdı. Satışlar ister istemez daha düştü yani. Genel bir düşüş var. Elektrikten herkesin cebine yansıdı bu olay. İlk başta kazancı etkiledi tabii ister istemez. Hem de işletmenin daha zora soktu yani. Çalışanlar açısından, kazanç açısından ister istemez daha zordayız yani. Genel bir düşüş var yani. Alım gücü de azaldı ister istemez. Genel olarak bir düşüşteyiz.
Askerde şey yazardı. Lüzumsuzsa söndür. Aslında çok doğru bir şeydi. Fakat çok dikkat etmezdin evinde şey yaptığın zaman. Mesela bir odanın bir odaya geçerken bir daha geri döneceksen bakma. Şimdi o asker şeyi gibi lüzumsuz hemen dönüp söndürüyorsun. Televizyonu izlerken ciddi şekilde kapatıyorsun ya. Ya klima ısınmadan, klima diyeyim şimdi doğalgaz. Ya ısınmak bir lüks değildir ya. Ama basit bir haktır ya. Haktır yani bir insanın ısınması bir haktır. Sosyal devlette bir haktır. Şimdi ısınmanı minimize ediyorsun. Böyle bir şey yok. Lan atlet oturmak. Onu biri örnek vermiş. Bir bakan mıydı, milletvekili mi? Ya hadi oradan sen de yani. Atlet oturması. İnsanlar hakikaten rahat oturtmuyor ya. Rahat evinde pijamalarını, eşofmanlarını giyip oturamıyor. Mutlaka kat kat giyiniyor. Bu bir yaşam hakkına da müdahaledir.
Evde kalıyorum ama sabah akşam dükkanda olduğum için hani evi kullanmıyorum neredeyse ama yine de hani gaz kombi 35'te açık. Aralık ayında 380 lira gelen doğalgaz faturası geçen ay işte Ocak ayında 700 küsür lira geldi. Yine 35'te yanıyor. Elektrik 180 falan gelirken bu ay 430 lira gelmiş. Sadece bir kombi çalışıyor, buzdolabı çalışıyor, işte çamaşır makinesi çalışıyor. Ha bir eve gidersek belki hani telefonumuzu orada şarj ediyoruz. Onun dışında ne bir lamba açma var ne adam akıllı bir hani elektronik eşya kullanma var. Ama buna rağmen her şey iki kat. Hatta iki kattan daha hani fazla diyebilirim.
Biz ki çok tedbirli davrandığımız halde akşam gidelim bütün fişleri çekiyoruz. Çok lazım olmayanlar dışında hatta tuvalete giriyoruz. Müşteri çıktığı zaman hemen ışığını kapatıyoruz. Yani elektrik faturası böyle geldiği sürece gelecek karanlık. <laughs> Yani karanlıkta kalacağız yani. Ha, gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Hele ki kış aylarında yani mecbur kullanıyorsun. Isıtmak için kullanıyorsun. Kombiyi açıyorsun. Havalandırmayı açıyorsun. Onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Mecbur kalıyorsun yani. Bu bizim elimizde olan bir şey değil.
Yani evde değiliz ki yani karanlıkta oturalım.
Elektrik, doğalgaz faturalarının yüksek gelmesinden dolayı yani ödemekte çok zorluk çekiyoruz. Yani bu da bize yansıyor, ay sonu yansıyor. Bu evimizdeki duruma yansıyor. Maddi manevi bizi çöküşe sürüklüyor. Yani bundan çok şikayetçiyiz. Geçimimizi zorlaştı iyice. Evdeki işletmemizdeki, evdeki faturalarla beraber geçimimizi zor sağlıyoruz.
Biz şimdi kampanyaya girdik. Para kazanma peşinde değiliz, müşteriyi tutma peşindeyiz yani. Çünkü dükkanın yürümesi lazım. Gerçekten neredeyse market fiyatına verme noktasındayız. Yani bu bizi zorluyor yani mecbur kalıyoruz yani. Tabii biz de isteriz ki dükkanın belli bir karı olsun, yürüsün ama bunu müşteri de daha fazla getirerek sağlamaya çalışacağız. Bunun başka yolu yok.
10 yasakları, alkoldeki artışlar, hayat pahalılığı, en son elektrik. İşte biz yerdeyiz şu anda, bir boks maçı gibi düşünün. Hakem sayıyor. 9'a geldiği zaman, tekrar ediyorum, şu anda 7'de filanız. 8-9 dediği zaman mevcut esnafların çok ciddi bir çoğunluğu, yarıdan fazlası ayağa kalkamayacak.
Zamlarla beraber yani bütün işletmelerin, bütün esnafın yani ödemesi çok zor olacağı için yani hani gerçekten millet kepenk kapatmaya kadar, yani kapatmaya kadar gidebilir yani. Hani bunun bir an önce önlem alınması, bir an önce çaresine bakılması lazım.